Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynayacağız. Girdim şimdi hangara başlayacak. Hadi gelin. Bugün iki tane video attım. Ya bu PUBG ile beraber iki olacak. Ben bayağı bot gibiyim. Ben bayağı da video atmıyorum çünkü canlı yayın açıyorum Nonolardan.
Team match. Let's go.
First point for the red team.
Oğlum yere yatma ya. Yere yatanlara ana avrat sövesene.
Marked a location.
Oha lan oha. Gel lan gel. Gel.
Marked a location.
Hadi bakayım, intikam alındı.
Clear! Killing spree for the red team.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Çok güçlüler oğlum bunlar. Oha ya, sıkıyorum sıkıyorum şu öldürüyor. Lan. Hadi bakayım yat aşağı. Oğlum AKM'li ben nasıl sıkayım ya?
Marked a location.
Gel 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 gel.
Nice shot!
Oha lan oha. Havada vuruyor. Çok iyi oynuyor ya. Aşağıdan üstten çıkınca vuruyorlar geri bir. Lan çık ya.
Killing spree for the red team.
Abo. Oğlum kafayı sıkıyor ama headshot yemiyor lan.
Marked a location. Killing spree for the red team.
Oha lan. Kaç headshot atıyorum.
Marked a location.
Yok ya, bu çok iyi oynuyor.
Marked a location. Reloading!
Orada değil misin ya? Neredesin ya? Bekle, buraya gelenleri pusacağız. Olacağız.
<laughs>
Marked a location.
Salaklar.
No mercy!
Hay bir şey diyeceğim de boş verin. Lan 12 leş ne? Adamlar öldürüyor full bizi. Havada vurdu.
The red team is heading to a perfect win.
Gel lan gel bot. Gel lan bot. Bot ol bot.
Killing spree for the red team.
Sen de bot.
Marked a location.
Sen de botsun. Sen de bot değilmiş. Ben zaten tek kuruşluk canım vardı ya. Tazmanya canavarı gücü.
The red team is unstoppable.
Oha lan oha. Bu çok iyi oynuyor ya. Kim sıkıyor lan?
Enemy down.
Oha lan oyun çok kötü kasıyor. Aha, nane yedik. Lan ben daha 7'deyim. Lan oha lan kaç kişisiniz lan? 4 dakikada bitti maç. Nasıl bitti ya? Bir de WoW oynayalım bitsin. Ay. Hangisini oynasam oynasam. What the hell? UMP'de benden iyisi yok. Bir de ben Erencil oynuyordum. Adam gelmiş pusmuş yerde. Ben de bir vurdum kafasını öldü. Canım da çok azdı. Kaç. Oo Azerbaycan. Salam salam. Hadi bakayım kolay gelsin. Bir acayip. Nerede ya? Aha lan. Lan aşağıdalar mı? Vay hainler. Gelin lan. Sen hayvan sizin gelmişsiniz. Vur lan vur vur. Kör vur. Bir dakika arkadaş. Geldim arkadaş. Dayanabilirsen dayanamam. Yatın lan aşağı. Nereden gelecekler? Dur sen. Bura bura. Lan gel gel. Şerefsiz.
Marked a location.
Ah be vurdular. Siz benim kardeşime vurmuşsunuz. Benim böbreğim olmuş yalnız. Araba.
Hayır hayır hayır. Helalsin. Hayır hayır. Ay ben böyle işin ya.
Mal mısın?
Ana.
Bitirdi. Vurdun adamı.
Çocuk bize küfür ediyor lan.
Vurdun adamı.
Kardeş. Lan. Çocuk bize laf atıyor ya. Lan son atışta vurdum. Bir dakika arkadaşlar, geldim. Lan. Buradan gelecek. Oğlum DBS çok iyi lan. Oğlum vuruyor vuruyor vuruyor. Bizim bu Azerbaycan'da dedim öyle değil. Geldim işte dostum yüzün gülsün be. Yaraların ağır kalsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin. <laughs> Ne diyorum lan ben? Aha. Dark Web Killer. Dark Web Killer. Oğlum vurmuyor ya. Çok iyi lan bu mod. Hedef 20. Tamamdır kardeş. Birader buradan gelecek. Buradan gelecek. Buradan gelecek. Lan tek başına niye giriyorsun? Hadi bakayım nane yedik. Aha! Yatın lan aşağı. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.